Kaç hayat kurtardın bakalım?
Hmm. Bir kalp krizi, bir kulak kesiği, bir de panik ataklı hastayı sayarsak üç.
Oho, hiç fena sayılmaz. Saat daha dokuz. Bu gidişle sen nöbet bitene kadar onu on on beş yaparsın. Sonra yine senin mekanda yemek yeriz.
Benim mekan derken hastane bahçesi mi?
Aha.
<laughs> Ya Deniz. <laughs> Ya üstüme gelme. Ya benim bu akşam nöbetim yok canım.
E bu akşam yemek yiyebileceğiz yani.
Yeriz valla. Ee nereye götüreceksin beni? Hı? Zamparalık mekanlarından birine mi?
Bak yine zampara dedi ya.
<laughs> Öyle kolay unutulmuyor.
Ben unuttururum ama.
Göreceğiz bakalım unutturacak mısın?
Ezgi, benimle iddialaşma. Sana ismini bile unuttururum. Oha!
Ezgi'cim, canım, sevgilinle çok mühim bir şey konuşmam lazım. O yüzden kusura bakma, tamam mı tatlım? Hadi öptüm ki bye.
Oha demiş miydin?
Yalın'ın annesi nerede yaşıyor?
Oha.
Sana bir soru sordum canım. Yalın'ın annesi nerede yaşıyor?
Telefonumu alabilir miyim?
Ne k ekmek, o k köfte.
Ne? Ne K derken?
Canım, önce soruma cevap ver, ondan sonra telefon.
Heh. Laz kızı gelmiş. Hadi bakalım. Yürü be oğlum, kim tutar seni?
Peki. Bilmiyorum. Telefonu alabilir miyim? <laughs> Nereden çıktı bu anne mevzusu?
Burada soruları ben sorarım Deniz Aras.
Bence çok fazla bu konuları deşme Defne Barutçu. Yalın duyarsa çok iyi olmaz.
Ya benim bu kalasla az muhabbet etmem lazım, yürü. Ay yürüsene be. Aa, bunlar da kalas.
Dedik artık ne yapıyorsun? Çalışmıyor benimki. Günaydın kuzen.
Kaybol kuzen. Günaydın Laz kızı. Defnem. Bir yandan inat ediyorsun, bir yandan arkadaşlarınla beni mi konuşuyorsun? Sonra da bitti diyorsun. Kızım ben seni var ya, seni var ya.
Ay, ay canım bir git.
Yeşim. Ay ne yapıyorsun Defne? Delirdin mi? Şşt, sus. Ses çıkarma. Benimle gel. Hı? Benimle gel. Ay.
O zirveyi tuvalette değil Davos'ta da toplasan, Birleşmiş Milletleri de toplasan ben o inadı kıracağım Laz kızı.
Ay yürü. Kızlar, bu kalas benden rol çalıyor.
Ay vallahi artık hiç kalas değil. Maşallah eli ayrı oynuyor, gözü ayrı oynuyor.
Evet işte, bir numaralar çeviriyor ha bu. Ya ben numara yapıyordum.
Yani kusura bakmayın kız Defne Hanım da sen de hemen koy verme. Hani az muhabbetti, hani onsuz aşk sonsuz aşktı. Cık, babaannem duymasın vallahi.
Ay Songül, siz de çok gitmeyin benim görümceciğimin üstüne ya. Aa, abime dayanmak kolay mı hem? Değil. Hiç değil. Ne yapsın kızcağız? Adam zeki zeki.
Yahu biz toplasak bir yalın Aras zekası etmiyor muyuz ha? Yeşim. Hani biz akıllıydık? Nerede bizim nöronlar? Hı?
Tüh. Benimkiler Çınar'ı her görüşte eriye eriye bittiler vallahi Defne.
Ay kız ne yapacaksınız nöronu zekayı? Dirayet işi bu. Az dayanıklı ol canım. Diren kız Defne Hanım.
Ha, kolaydı o. Kızım aşığım aşık. Hii, ne yapacağız kız Songül ayol?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.